Sizlerle birlikte Little Big Planet'e devam ediyoruz arkadaşlar. Evet abi, en son diğer misketi de bulmuştuk. Bu burası yok. Burası burası korkunç. Buraya gelme. Şimdi diğer misketi bulacağız ve Torgal adlı şeyi aç- açacağız, kahramanı, diğer ikinci kahramanı.
Two marbles now. <laughs> We are lucky to have you on our side.
Şimdi iki misket mi oldu? İyi ki bizimlesin.
I suppose you go to find final one now, yes?
Galiba şimdi sonuncusunu bulmaya gidiyorsun değil mi? Nereden bildin lan?
Yes.
Ne taraftan gideceğim abi, yol göster. Aha, burası neresi lan? Hiç gelmedim. Geç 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 geç. Geç. Geç geç. Bu ne abi?
This way, Oleg needs help.
Bu taraftan. Oleg'in yardıma ihtiyacı var. E gidemiyorum abi. Bölüm açılmıyor. Üçgene bas.
Ah, my good friend, please help.
Sevgili dostum, lütfen Oleg'e yanlış ya yardım et.
Oleg has played wrong music and now bears unhappy.
O yanlış müziği çaldığı için ayılar oldukça mutsuz.
If music not changed to something soothing, then bears never dance again.
Ayıları mutlu etmemiz mi gerekiyormuş? Geç.
Much sadness.
Bu ne? On bu mücadele odasıymış. Mücadele odasında şey, yani bu ekstra bölüm. Bizim misketi bulmamız lazım. Tamam kanka, yardım ederiz ayıları, sıkıntı yok. Nerede abi? Aşağı inmemiz gerekiyor herhalde. İnelim. Allah, labirentte kaybolmuştu değil mi bu?
In guts of great labyrinth lies another marble.
Labirentin içinde başka bir misket daha var. Belki ilki belki sonuncusu, önemli değil. Tamam kanka. Hadi lan. Şu misketi de bulalım da şu Torgal canlansın. Ha, isteğe bağlı görev mi yapıyorsun? Herhangi bir zırva sakiniyle konuş. İşte daha demin konuştuğumuz zırva sakiniydi işte. Bize görev yaptırıyor. Her neyse, bize bir şey verir herhalde. Altın falan verecek. Sesim niye şey oldu lan? Altın falan verecek. Böyle oldu. Allah, labirent. Ha, bu sefer yetiyor.
This marble is lost deep inside the labyrinth.
Bu misket labirentin derinliklerinde kaybolmuş.
You must find way to guide it to freedom.
Onu özgürlüğe kavuşturmak için bir yol bulmalısın.
Ah, look at this.
Lan tersine döndü.
Down is up. Up is down. <laughs> Very amusing, I think.
Yukarı aşağı aşağı yukarı. Kanka ben videodayım. Her neyse, videoda bunu düze, düz yaparım. Oha. Kanka televizyon çevirme özelliğimi kullanabilir miyim? Zıpla. Lanet olsun, başım dönüyor. Ha, geri düzeldik.
Sometimes the only way forward is to use blinking ball.
Ha, git. Bazen ilerlemenin tek tek yolu sıçrama topu.
Do you remember how used? My mind full of sand, so I forget. No, wait, I think I remember again.
Oğlum burada da mı sıçrama topunu kullanacağız? Marlon Brando var ya, o bize öğretti.
Use right stick to aim blink ball and R one. Yes, there is marble.
Tamam. Biliyoruz lan, öğretti bize bu.
Quick, pull the chain. No, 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 no. Now marble has run. Run, chase, get marble.
Allah. Misketi yakala diyor, misket kaçıyor. Lan misket.
It make great escape.
Gel lan buraya.
Catch marble.
Catch Marble. Yakalayacağım. Ateş. Oğlum bu ne lan?
Oğlum ee, kanka misket kaçıyor. Ha yaptım. Lan yine tersine döndü. Tamam Allah elektrik zıpla. Tamam. Misket nerede?
Use blink ball.
Yukarı sıçrama topunu at. Aha. Boru. Aa misket gidiyor, misket gidiyor.
Marble stuck. You get moving, yes?
Misket sıkıştı. S- sıçrama topu mu atacağım?
Give yank and marble move, yes?
Çekip misketi oynat. Ha.
That is it. It's moving.
It's moving, vay canına. Heh tamam. Kanka misket kaçtı ama. Başka bir yolu yok muydu? Allah aşağıda bir şey var. Lan nasıl öldüm? Oğlum öldürdüm işte onu ben. Lan bir git yalan yanlış şeyler. Selamünaleyküm. Ee, küçük bir sıkıntı oldu. Tamam. Tamam ölmüş. Yine aşağıda bak ya. Oğlum ya, ha üstüne tam üstüne zıplamıyorum ben galiba. Şu misketleri alayım o sırada ben. Tamam. Misket demişim bak. Allah <laughs> söyletti. Bam. Ulan sen şimdi bittin. Ha yaptım bu sefer. Yeni malzeme. Zıpla. Bak burada da ışınlanma şeyleri var. Aa misket. Misket. Ha misket sağ olsun zıplatıyor bizi. Bam. Gel babana babana. Easy. Çek abi şunu. Ay, bu kadar mıydı? Lan misket gidiyor. At lan şunu. Bu kadar değilmiş. Selamünaleyküm. Yukarı nasıl gideceğim? dört bin puanımız olmuş. Şuradan zıplayacak mıyım? Bir dakika. Yukarı niye ben top atamıyorum? Ha attım. Pil seviyem düşükmüş. Aha. Aa misket. Kanka oraya bir şey gitti. Küp. Ha o küpü alacağız. Tamam. Gel hızlı hızlı gel. Heh. Bam. Allah yine mi? Bam. Lan nasıl öldüm? Öldürdüm işte. Lan yalan yanlış şeylerle uğraştırıyorsun beni. Selam yeniden geldi. Baba tekrar. Al Allah. Kanka. Oğlum ben ona nasıl zıplayayım abi?
Bir de uğraştırıyorsun ya beni buraya gelmek için. İmkansız, yanında durmam lazım. Aha. İmkanlı. At. Easy. Selam. Lan buraya da mı geldin? Allah gelme. Gelme. Gel babana babana. Headshot. Lan lan lan. Abi büyüksün. Şaka yaptım lan. En büyük Allah. Easy. Bam. Bam. Hiçbir şey görmeden yapıyorum ben şu anda arkadaşlar. Sadece siz görmüyor değilsiniz. Heh. Atla. Easy. Yeni checkpoint. Bak geldi yine. Oğlum sen akıllanmadın mı lan? Lan. İşte bu. Bam. Alayım abi şunları. At abi. Bam. Açıldı. Aa misket. Aa bağlantısı mı kesildi? Yüklenemiyor mu? Arkadaşlar videolarım yüklenmiyor. Lan az dur. Misket adamsın da kanka, bu video inşallah yüklenecek. Allah. Bam. Bye bye. Bam. Hadi adios. Bam. Hadi. Hadi gidiyor.
Aradın mı?
Hadi. Nereye atacağım? Ha, çekeceğim şimdi. Tamam. Ha. Tamam. Ha misket. Misket.
Kimle oynuyorsun? Ya ne?